Evet arkadaşlar, kargolarımın biri geldi şimdi. Yeni geldi. Şimdi şeyi de kamerayı sabitleyeceğim. Video çekeceğim. Evet, kamerayı sabitledik şimdi. Şimdi çekelim. Açalım. Trendyol'dan sipariş ettim. Daha uygundu. Evet, bir bıçak getir. Evet, getirdim bıçak. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu bisiklete takacağım. Videoyu yeniden açacağım ama şuraları bir temizlemem gerek. Çok yağ olmuş. Ellerim de hatta yağlandı. Şimdi bisiklete takacağım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, taktım beyler bu arada. Şimdi burada neden lastik yok derseniz yanaklıyı bekliyorum. Yanaklıyı da bugün veya yarın gelecek. Yine onun videosunu çekeceğim. Takarken de videosunu çekeceğim onu. Haftaya da yani veya 2 hafta içinde downhill alacağız. Yine maşa. Maşa alacağız. Sonra elcik alacağız. Onları da video çekeceğim. Yanaklı lastik alınca da yine video açacağım. Bu video şimdi yarın falan yine çekeceğim. İki parçayı da şimdi alacağız. Şimdi kısa bir klip çekeyim, ondan sonra kapatayım videoyu. Evet arkadaşlar, yanak lastiğim de geldi. Ben yarın gelir diye düşünüyordum ama hemen boğazın arkasından geldi. Onu açıyorum.
Zor açılıyor biraz. Şuradan da keseyim. Faturasını çıkarayım. Tamam işte. Arkadaşlar ben bunu tamamen açayım. Sonra videoyu tekrardan başlatayım. Arkadaşlar şu an bayağı uğraşlar sonucu az kaldı. Yani çıkacak sonunda. Buna kaç kat artık çektilerse ben şöyle koyayım. Buna kaç kat neydi bunun adı? İşte bundan çekmişler. Açılmıyor. Çok zorladı beni. Şeyde hiç zorlanmadık. Boğaz'da. Ama bu çok yordu beni. Çıksaydı da kurtulsaydık. Evet arkadaşlar şu an açmış bulunmaktayım. Of, beni çok yordu ama değecek. Bunu şöyle takacağız. Yönü de var bunun.
Buraya takacağız. Biliyorsunuz boğazı taktık. Oynar var. Bu arada arkadaşlar bunu alıyorsanız, yani bilmeyenler için söyleyeyim. Bunu koyacağım ben yine altına. Bunun buradan şey yapıldığını falan zannediyor. Arkadaşlar şuradan yapacaksınız bunu. Bunu buradan yapın. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Boş boşuna şuraları açacağım diye uğraşmayın. Şimdi bir de bu. Ben bunu satacağım çünkü bu küçük geliyor buraya. Yani sığmıyor. Ha, çok bol geliyor. Pardon. Çok bol geldiği için kalın borulu downhill alacağız. O yüzden onun da 2 hafta falan sonra videosu gelir illaki. Şimdi sıradaki şeyler söyleyeyim. Downhill ve sivri nikel elcik. Bunları sipariş edeceğiz. Şu yerlere bakın. Her yer şey oldu. Düştü. Her yer ne naylon işte bu neyse bilmiyorum. Adını unuttum. Streç film oldu her yer. Şimdi bunu iç lastik bulabilirsem bende varsa bir takayım. Arkadaşlar sonra yine videosunu açayım.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а? А? А?